Ne oldu? Neden endişelisin?
Size taşınacağım.
Sen anca böyle hayaller kur Mohit, tamam mı?
Ha?
Dinle. Beni bir daha arama sakın.
Pretty?
Bu ne cüret?
Hey hey sen sen ne yapıyorsun?
Bu ne cüret?
Aa, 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 gözlerim.
İyi misin sen?
gözlerim. Aa, aa.
Dayı, demiryolu görevlileri evimizi boşaltıyorlar. Lütfen bizimle gel. Burası benim evim lütfen. Onu geri ver lütfen.
Ne yapıyorsun sen? İnsanlara böyle mi davranıyorsun he? Geri çekil hemen.
Neden bu kadar gerildin sen ha? Sonuçta onların evi, onlar ilgilenecek. Bize ne?
Düşman Başına yeni bölümüyle bugün Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.